Tamam.
Merhaba arkadaşlar, VVideo kanalından ben Salih. Bugün sizlere Windows onda uygulamanın nasıl kaldırılacağını göstereceğim. Ee, öncelikle Windows onda uygulamalar denetim masasından kaldırılmaz. Örnek olarak size göstermek istiyorum. Candy Crush Saga, bildiğimiz gibi Android'den bildiğimiz bir oyun bu. Denetim masasına giriyoruz şimdi. Evet, görmüş olduğumuz gibi burada Candy Crush Saga gözükmüyor. Aslında uygulamalarımızda var olarak gözüküyor. Biz bunu nasıl kaldırabiliriz? Üstüne geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Kaldırı seçiyoruz. Bu uygulama ve onunla ilgili bilgiler kaldırılacak. Kaldır diye onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi Screener, e, özür dilerim, Candy Crush Saga kaldırılmış durumda şu anda. Bu videomuz bu kadar. Eğer videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler.